Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Desenli bir yazmam var. 3 tane de ip hazırladım. Yeşil rengim her zaman kullandığım Altın Başak 434 numara. Krem rengi Yabalı 513 numara. Ve diğer rengim Altın Başak 80 numara. Tığımı 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimin çimen kısmını birazcık hazırladım. Çimenim bu şekilde ilerliyor. İki tane çiçeğimin arasında bu şekilde 5 tane çimen yapacağım. 4 tane yaptım. Bir tanesini de hep birlikte yapacağız. Bakın başlangıç kısmı da bu şekilde. Bir tane sık iğne ile ipimi sabitleyip 3 zincir çektim ve ikili trabzan yaptım. Yani burada yapacağız zaten aynı şekilde. Bir tane zincir çekmişim. Devamında 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir, ikinci tığ battıya batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, sonra 2. Bu arada tığ battığımı 2 zincir çekerek yaptım ama birazcık aralıklı yapmışım. Eliniz sıkıysa hemen hemen 3 zincir çekerek yapılmış gibi olmuş bu. Evet, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3 tane sık iğne dolduruyorum. Çok fazla değil. Son olarak yazmanın kenarına bir sık iğne. Evet, çimen kısmını bu şekilde yapıyoruz. 5 tane oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Çok fazla uzatmadan. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Tığ battı boşluğuna batarak 3 defa da çıktım. Buradaki boşluğa 3 tane trabzan yapacağım bu şekilde. Evet, toplamda 4 trabzan oldu. 5. ve sonuncu trabzanı da yine buradaki sık iğnenin tepesine batarak yapıyorum. Üzerine 7 zincir.
Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Bakın bu şekilde yuvamızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Tığıma bir defa ipimi aldım. Hemen yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Zincirle aynı uzunlukta bir tane trabzanımı oluşturdum. Ve üzerine 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. İkili trabzan yapıyorum buraya. Zincirle birlikte 3 oldu. 4, 5, 6 ve 7. Evet, başlangıçtaki zinciri de sayıyorum. Toplamda 7 tane trabzanım oldu. Ve dibindeki yuvaya kapatıyorum sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir şu şekilde ölçeceğim. Evet, çok bol olmasın. 7 zincir yeterli gördüğünüz gibi. Modelimi çevirdim ve yine birinci trabzanla zincirin arasına sık iğne ile kapadım. Bakın arada hiç boşluk kalmadı. 1, 2 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire kapatıyorum. 2 zincir, dibine kapatıyorum. 2 zincir, dibine kapadım. Bu şekilde bu zinciri dolduruyoruz. Sayısı çok da önemli değil. Kaç tane alırsa. 2 zincir, bir sık iğne. Evet, son olarak bir tane daha yapıyorum ve dibindeki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Bakın yaprağımızı bu şekilde oluşturduk. Burada 9 zincir çekiyorum ve dibine kapatıyorum. Tekrar 9 zincir, dibine kapatıyorum. Son kez 9 zincir, dibine kapatıyorum.
Evet, bakın bu şekilde. Şimdi burada tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bir tığ battısı bırakıyorum. Bakın ikinci tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Çiçeğimizin yuvasını bu şekilde oluşturmuş olduk. 3 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batarak önce bir, sonra 2, sonra 2. Üzerine 4 zincir, trabzan tepesine kapatıyorum ve 3 tane sık iğne yapıyorum. Son olarak yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine kapadım ve tekrar 3 zincir. Burada yine 5 tane bu şekilde çimen yapacağız. Tekrar çiçeğimizin yuvasını hazırlayacağız. Bu şekilde model kendini tekrar ediyor. Şimdi hemen üzerinin çiçek kısmına geçelim. Krem rengindeki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Ve birinci yuvaya ipimi sabitliyorum. 9 zincir çekerek yuvalarımızı oluşturmuştuk. 3 tane pırpırımızı. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2. Şimdi burada bakın iki tane ilmeğimi tığımda bıraktım. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 3 tane ilmeğim kaldı. Hepsini birden kapatıyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen ortadaki yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 3 ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bakın aynı yuvaya girerek önce 1, sonra 2. Bir defa ipimi doladım tığıma. Tekrar dibindeki yuvaya batarak önce 1, sonra 2, 3 tane ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. Şimdi tekrar tığıma bir defa ipimi aldım. Sonuncu yuvaya batarak önce 1, sonra 2. Tığıma bir defa ipimi aldım. Önce 1, sonra 2. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. Bakın. Burada tekrar 5 zincir.
Bir defa tığıma ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batarak önce bir, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. Bakın. Şimdi modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen birinci yuvaya bir tane sık iğne ile döndüm. 1, 2, 3, 4 zincir dibine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir tekrar dibine kapadım. 4 zincir, 4 tane pıtırcık oldu. Tekrar 4 zincir dibine kapatıyorum. Bakın 5 tane pıtırcığımı oluşturdum. Bakın burada 4 tane trabzan vardı. Şu şekilde aradan girerek buraya bir sık iğne yaptım. Tekrar bir sık iğne ile sıradaki yuvaya geçtim. Tekrar 4 zincir dibine kapatıyorum. Buraya da 5 tane pırpır yapacağız. 4 zincirden oluşan pırpırlarımız minik minik. Tekrar 4 zincir. 3 oldu. 4 ve 5. Bakın bu aradan girerek buraya bir sık iğne yapıyorum ve sonuncu yuvaya sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4. Birinci pırpır, 2, 3, 4 ve 5. Bu yuvaya da 5 tane pırpırımızı oluşturduk bakın. Şimdi burada hemen yanındaki çimenin tepesine bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında hazırladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten güzel, yapmaya kesinlikle değecek bir model. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet düzgün ve muntazam duruyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.